Türk televizyon dizisi Yalı Çapkını, sadece Türkiye'de değil, aynı zamanda Rusça konuşulan ülkelerde de büyük bir popülerlik kazanmış durumda. Bu beklenmedik ilgi, diziye duyulan ilginin sınırları aşarak uluslararası bir fenomen haline gelmesine neden olmuş durumda. Özellikle Rus izleyicilerin bu diziyi neden bu kadar yoğun bir şekilde sevdiği, Türklerin anlamadığı bir ilgi alanına işaret ediyor. Birincil sebep, Yalı Çapkını'nın evrensel temaları ve insan ilişkilerine dair içten öyküsüdür. Aşk, dostluk, aile bağları ve yaşamın zorlukları gibi temalar, dil bariyerlerini aşarak farklı kültürlerde yaşayan izleyicilerin de duygusal bir bağ kurmasını sağlıyor. Bu nedenle Rusça konuşulan ülkelerde yaşayan insanlar, kendi hayat deneyimlerini dizide gördükleri karakterlerle özdeşleştirerek dizinin duygusal etkisine kapılıyor. Ayrıca Yalı Çapkını'nın görsel açıdan etkileyici sahneleri ve Türkiye'nin büyüleyici manzaraları da Rus izleyicilerin ilgisini çekiyor. Boğaz'ın eşsiz güzellikleri, tarihi yalılar ve lüks mekanlar, diziye görsel bir zenginlik katarken, Rusça konuşulan ülkelerde yaşayan izleyiciler için de egzotik bir cazibe oluşturuyor. Dizinin karakterleri de uluslararası izleyicilerin sevgisini kazanmayı başarıyor. Her karakterin evrenselliği, farklı kültürlerden insanların kendilerini karakterlerle özdeşleştirmesine olanak tanıyor. Bu şekilde dizinin hikayesi ve karakterleri sadece Türk izleyicilere değil, dünya genelindeki izleyicilere hitap ediyor. Rusça konuşulan ülkelerdeki izleyicilerin diziyi neden bu kadar yoğun bir şekilde sevdiği konusunda, dilin ötesine geçen duygusal bağın etkisi büyük. Dizi, insanların ortak duygusal deneyimlerine dokunuyor ve farklı kültürlerden insanları bir araya getiren evrensel temaları işliyor. Bu da Türklerin belki tam olarak anlamadığı, ancak hissettiği bir ilgi ve bağlılık yaratıyor. Yalı Çapkını, bu sayede Türk televizyonunun sınırları aşarak uluslararası bir hayran kitlesi oluşturmayı başaran ender yapımlardan biri olarak öne çıkıyor.